Çocuklar, ellerinizi yıkadınız mı?
Aa, hayır.
Her gün birçok yere dokunuyorsunuz ve oralarda bir sürü mikroplar yaşıyor. Bu nedenle ellerinizi yıkamaya hep özen göstermelisiniz. Özellikle de yemeklerden önce hemen ellerinizi yıkamalısınız. Yoksa o mikroplar ellerinizden yemeklerinize, oradan da size geçip sizleri hasta edebilirler.
Oo, tamam anne.
Her gün okula gideriz, her yere dokunur ellerimiz. Pislenir biz dokundukça bizim güzel ellerimiz. Ellerimizi yıkayalım, tertemiz olalım. Mikroplara geçit yok, biz hep temiz olalım. Her gün okula gideriz, her yere dokunur ellerimiz. Pislenir biz dokundukça bizim güzel ellerimiz. Ellerimizi yıkayalım, tertemiz olalım. Mikroplara geçit yok, biz hep temiz olalım.